iki yüz on dördüncü ayeti var Bakara suresinin. O ayet herkesi kendine getirmesi lazım gelen bir mesajla bize seslenir. Der ki Rabbimiz orada Estağfirullah. Em hasibtum. Siz şöyle mi zannediyorsunuz? En tedhulül cennete. Cennete gireceksiniz öyle mi? Velemma ye'tiküm meselul lezine halev min kablikum. Sizden öncekilerin başına gelenlerin benzerleri sizin de başınıza gelmedikçe cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zülzilu. Onların başına öyle sıkıntılar, öyle felaketler gelmiş, öyle sarsıntılar geçirmişlerdi ki hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû ma'ah. Peygamber ve onunla beraber olanlar şöyle demek zorunda kaldılar. Meta nasrullah. Allah'ın yardımı ne zaman gelecek? Demek zorunda kalmışlardı. Bugün Müslümanı böyle yan gelip yatarak kendini cennetin en üst köşesinde e, kendini konum, konumlandırıyor. Bunun Kur'ani bir referansı yok. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini uman bir hayat yaşayacağız. Ama fedakarlıkların da bizden beklendiğini unutmayacağız. Din insana nasıl yaşaması lazım geldiğini öğreten prensipler bütünüdür. Cehennem lüzumsuz bir mekanın adı değildir. Cennet ödüllerini hak edebilmenin yolu dünyada fedakarlık yapmaktan geçiyor. O fedakarlıkları belirleyen kudret Allah'ın kudretidir. Allah neleri bizden istiyorsa onu öğreneceğimiz kaynak Kur'an-ı Kerim'dir.
Kur'an-ı Kerim.
Peygamberimiz yirmi üç yıllık peygamberlik risalet hayatı boyunca ümmetine sadece Kur'an'ı anlattı. Şimdi bizim yapmak arzusu taşıdığımız mesele de Kur'an'ın hayata taşınmasını, vahyin hayata taşınmasını sağlamaktır.